Sermet Bey döndü, arkasındaki bekçiye, "İşte bir boş köşk daha," dedi. Küçük bir çam ormanının önünde beyaz, şık bir bina. Mermerdenmiş gibi göz kamaştıracak derecede parlıyordu. Tarhlarını yabani otlar bürümüş. Bahçesinin demir kapısında büyük bir kiralıktır tabelası asılıydı. Bekçi başını salladı.
Geç efendim geç. Orası size gelmez.
Niçin canım?
Demin gösterdiğim evi tutunuz. Küçük ama çok uğurludur. Kim oturursa senesinde erkek çocuğu dünyaya gelir beyim.
12 kişi nasıl sığarız 5 odaya? Buraya bakalım. Burası tam bize göre. Bekçi tekrar kesin bir işaretle
Burada oturamazsınız efendim.
dedi. Sermet Bey gözünü köşkten alamıyordu. Her tarafında geniş balkonları vardı. Temellerinin üzerine yaslanmış sanılacaktı. Kuluçkaya yatan beyaz bir nemçe tavuğu gibi yayvandı. 20 senedir çoluğu çocuğu olduğundan beri hep böyle bir yuva hayal ederdi. Sinirli bir acelecilikle, "Niçin oturamayız?"
Efendim, bu köşkte peri vardır.
Ne perisi?
Bayağı peri. Gece çıkar, evdekileri rahat vermez.
Sermet Bey gözüyle gördüğüne, kulağıyla işittiğine inananlardan değildi. Eliyle sıkı sıkıya tutup hissetmeyince bir şeyin varlığına hükmetmezdi. Gözle kulak ona göre birer yalan kovuğuydu. Yalanlar bize hep bu dört kapıdan girerdi. Fakat el, fakat dokunma duyusu hiç dolma yutmazdı. Bütün hurafeler, batıl inançlar zihnimize hücum için gözle kulağa koşardı. Güldü. Perinin bize zararı dokunmaz. Bekçi bir küfür işitmiş gibi Sermet Bey'in yüzüne baktı.
Her giren evvela böyle söyler ama bir ay oturamaz beyim.
Senin nene lazım? Haydi burasını gezelim.
Anahtarı sahibindedir.
Sahibi kim?
Sahibi Hacı Niyazi Efendi. İşte şu yandaki köşkte oturan.
E haydi anahtarı alalım.
Peki ama...
Döndüler. Sık ağaçlar arasından yalnız üst katının çatısı görünen kırmızı aşı boyalı bir eski eve doğru yürüyorlardı.
İhtiyar bekçi yolda Beyaz Köşk'ün tarihini kısaca anlattı. 10 senedir buraya girenler bir aydan çok oturamamışlardı. Önce peri görünüyor, sonra büyük büyük taşlar atıyor, sonunda gelip camları kırıyor, içeridekilere geceleri hiç rahat vermiyordu. Kiracılardan ikisinin yüreğine inmiş, üçünün evlatlıkları çarpılmış, birisinin karısı korkudan 6 aylık çocuğunu düşürmüştü. Gölgelerinde koyunlar otlayan çiçekli badem ağaçlarının altından geçtiler. Kırmızı köşkün yeşil kapısını çaldılar. Hacı Niyazi Efendi eski bir vakıflar memuruydu. Hürriyette tazminat alarak daireden çekilmiş, ev alıp satmakla geçinmeye başlamıştı. Fakat çok doğru bir adamdı. Senede belki 100 ev sattığı halde kendi perili köşkünü dışarıdan gelip Hanya'dan, Konya'dan haberi olmayan enayi bir müşteriye satmıyor,
Allah'tan korkarım, neme lazım?
diyordu. Köşkünün perili olduğunu hiç saklamazdı. Kapıyı kendi açtı. Bekçi, Sermet Bey'in evi gezmek istediğini söyledi.
Pekala, buyurun.
Dedi. Önlerine düştü. Bahçeden geçtiler. Hacı Niyazi Efendi sokakta sarı aba cübbesinin cebinden pirinç bir anahtar çıkardı. Bahçe kapısını açtı. Sermet Bey'e
Bu anahtar köşkü de açar.
dedi. Yürüdüler. Bahçe gerçekten de biraz vahşiydi. Bakımsızlıktan ayak basılmamış bir dere içine dönmüştü. Köşkün arkasındaki küçük çam ormanında da vahşi bir sessizlik vardı. Bekçi köşke girmedi. Kapıda kaldı. Sermet Bey ev sahibiyle gezdi. Dekorasyona hiç diyecek yoktu. Alt kat bütün mermerdi. Sarnıç, banyo, kuyu, kümes, ahır hepsi tamamdı. Kirası ne kadar?
Çok istemiyorum, 180 lira. Ama 3 seneliğini peşin isterim.
Neden?
Bakınız beyim, düşmanlarım köşk kiracısız kalsın diye peri lafı filan çıkarmışlar. Birisi girdi mi herkes peri propagandasına başlar. En sonunda kiracılar işittikleri yalanı gördük sanıyorlar. Mesela kış ortasında köşkü başıma bırakıp savuşuyorlar. Daha da fenası çıkanlar da propagandacılara katılıyor. 2 sene daha böyle giderse malımı ne satabileceğim ne de kiracı bulabileceğim.
Sermet Bey sordu. Köşkünüz ne kadar boş kaldı?
Şimdiye kadar hemen hiç. Fakat giren komşuların lafına kapılır. Çok durmaz, ürker kaçar.
Ben ürkmem.
İnşallah.
Fakat 3 senelik peşin, bu biraz ağır.
Ne yapayım beyim? Canım yandı. İsterseniz...
Sermet Bey köşkü çok beğenmişti. Hem kirası ucuzdu. Şimdi 3 odalı kulübelerin seneliğine 150 lira istiyorlardı. Hemen o gün kontrat yaptılar. 3 senelik kira olan 540 lira peşin verilecekti. Hacı Niyazi Efendi'nin evinden çıktıktan sonra Sermet Bey bekçiye çıkardı. Bahşiş diye bir 25'lik kağıt verdi. Bekçi,
Paranıza yazık oldu efendi. 3 sene değil 3 ay oturamazsınız burada.
görürsün.
Görürüz. Hacı efendi her girenden böyle 3 seneliğini peşin alır. Ama hiçbirisi bir yaz kalamaz. Verdikleri para da yanar.
Sermet Bey bir hafta sonra kalabalık ailesiyle köşke taşındı. Zevkine düşkündü. Her gece çalgı çalmak, yeme içme, keyif, sefa, gırla giderdi. Daima akrabalarından kadın, erkek 4-5 misafiri bulunurdu. Sermet Bey Türkiye'liydi. Fakat Avrupalıların gündüz cefa, gece sefa ilkesini kabul etmişti. Çocukları okula giderlerdi. Kızlarını büyük iş yerlerine yazıcı diye yerleştirmişti. Karısı kız okullarında piyano dersi verirdi. Evde çalışmayan yalnız 75'lik annesiydi. O da mutfağa, hizmetçilere falan bakardı. Yemeği gece yarısına yakın yerler, yemekten sonra hiç oturmazlar, hemen yatarlardı. Aradan 15 gün geçmedi. Bir gece aşağı kattan bir çığlık koptu. Hizmetçi Artemisia avazı çıktığı kadar haykırarak yukarı koştu. Arkada çamların arasında beyaz bir şeyin gezindiğini haber verdi. Gözünüze öyle görünmüştür. Gören diğer hizmetçilere de kanmadılar. Çoluk, çocuk hepsi arka odanın balkonuna çıktılar. Artemisia'nın parmağıyla gösterdiği beyaz hayaleti gördüler. Ağaçların altında duruyor, sanki köşke bakıyordu. Sermet Bey gözlerini ovuşturdu. Vay anasını! Dedi. Telkinin kuvvetine bak. Karısı, kızları, çocukları korkudan sapsarı kesildiler. Büyük kızı,
Ne telkini bey baba? İşte karşımızda. Görmüyor musun?
görüyorum.
O halde telkin ne demek?
Buraya girdik gireli peri masalından başka bir şey işittik mi? Her gelen bir şey söyledi. Şimdi biz bu etkiyle böyle hepimiz birden olmayan bir şeyi görüyoruz.
Bu mümkün değil.
Nasıl değil? Sermet Bey, Hokkabaz Kazanöv'ün nasıl bütün bir tiyatro halkına ceplerindeki saati yanlış gösterdiğini falan anlattı.
Gözümüz kulağımızdan giren yalanları görür. Fakat elimizi bu gördüğümüz şeye sürmeyiz. Hemen kaybolur. Sonra kalktı. Karısının karşı çıkmasını filan dinlemedi. Elini görünen hayalete sürmek için bahçeye fırladı. Çamlara doğru gitti. Fakat hayal kaçtı. Kayboldu. O gece evin içinde Sermet Bey'den başka kimse uyuyamadı. Artık her gece bu hayali görüyorlardı. Sermet Bey elini sürmeye çıkınca hayal kaçıyordu. Biraz alışır gibi oldular. Fakat bir gece hepsi uyurken müthiş bir sarsıntı köşkü yerinden oynattı. Balkonlara koştular. Bir şey göremediler. Sabahleyin yemek odasının dibinde kocaman bir taş buldular. Sermet Bey'e annesi
Bizi bu köşkten çıkarmazsan sana hakkımı helal etmem.
demeye başladı. 540 liraya 2 ay oturmak. Bu Sermet Bey'in işine gelecek şey değildi. Ama gece aşırı büyük taşlar ev halkına uyku uyutmuyor, hepsini heyecan içinde bırakıyordu. Sermet Bey her defasında hayalin üzerine gidiyor, ona bir türlü elini süremiyordu. Taşların başladığını duyan komşular, "Daha çıkmazsanız camlarınızı da kırar," diyorlardı. Sermet Bey kontratın çıkarken bütün tamirat kiracıya aittir maddesini hatırlayarak daha çok canı sıkılıyor. Bu cam kırma devresinin başlamasından önce bir şey yapmayı düşünüyordu. Yavaş yavaş kendi inancı da bozulmaya başladı. En sonunda çıkmaya karar verdiler. Fakat başka bir ev bulamıyorlardı. Köşke dair daha bin türlü hikayeler işitmeye başladılar. Sözde burası eskiden mezarlıkmış, mutfağın olduğu yerde 500 senelik bir evliya yatıyormuş. Sermet Bey atılan taşlara, kırılan camlara rağmen hala periye inanmıyordu. Bu peri daima çamlığın içine kaçıyor, orada sır oluyordu. El sürmek için kendisine yetişmek mümkün değildi. Sermet Bey bir gün çamlığın içine saklanıp birdenbire perinin karşısına çıkmayı yahut arkasından yavaşça gidip elini sürüvermeyi düşündü. Evdekilerin hiçbiri buna razı olmadı. "Seni hemen oracıkta çarpar," diyorlardı. Fakat Sermet Bey bunalan gönlüne rağmen periye, görünmez varlıklara filan bir türlü inanmıyordu. Ertesi akşam koruya gitti. Büyük bir çamın alt dallarından birine bindi, bekledi, bekledi. Gece yarısı oldu. Köşktekiler de meraktan uyuyamıyorlardı. Zavallıların balkonlarda gezindiklerini görüyordu. Birdenbire yüreği hop etti. Hayal sökün etmişti.
Eliyle dokununca gölge gibi uçup silineceğini kesin olarak bildiği halde yine Sermet Bey'in dizleri titremeye başladı. İçinden, "Ben korkmuyorum fakat vücudum korkuyor," dedi. Yavaşça aşağı atladı. Hayalin arkasından yürüdü. Şeklinin hatları pek net gözüküyordu. Yaklaştığını hayalet hiç duymadı. Yavaşça elini uzattı. Beyaz cisme dokundu. Hayal birdenbire fena halde ürktü ama kaybolmadı. Döndü. Sermet Bey'i görünce alabildiğine kaçmaya başladı. Sermet Bey dokununca kaybolmadığı için bu hayalin peri filan olmadığını hemen anlamıştı. Peşini bırakmadı, kovaladı. Çamlığın sonundaki alçak duvara dayalı bir tahtaya tırmanırken yakaladı. Gayet kuvvetliydi. Hayal karşılık verme imkanı olmadığını anlayınca çırpınmaktan vazgeçti. Sermet Bey, "Ben sana el alemle alay etmesini gösteririm," diye zavallı hayali sırtladı. Köşke doğru sürükledi, bağırdı. "Lamba getirin, suratını görelim." Köşk halkı bahçe kapısına inmişti. İnsanmış kerata. Ben dünyada görünmez varlıklar filan yoktu demez miydim? Hayal bir türlü beyaz çarşafı başından bırakmak istemiyordu. Sermet Bey zorla çekti. Sakalı bıyığına karışmış Hacı Niyazi Efendi'yi görünce şaşırdılar. Çaresiz yüzünü göstermemek için elleriyle örtüyordu. Arkasındaki şam kumaşından gecelik elbisesi yırtılmıştı. Sermet Bey bir kahkaha attı. Kızlar, çocuklar, hizmetçiler alıklaştılar. Büyük hanım,
Neden ümmeti Muhammed'i korkutup deli ediyorsun ay efendi?
Sermet Bey, "Onun sebebini ben bilirim," dedi. Sonra büyük kızına hokka kalemle yazıhanedeki kontrat kağıdını çabucak getirmesini söyledi. Hacı Niyazi Efendi donmuş gibi sorulan şeylere hiç cevap vermiyor, hep yüzünü karanlıklara çeviriyordu. Kontrat kağıdıyla hokka kalem gelince Sermet Bey, "Haydi bakalım, al eline kalemi. Yüreğine indirdiklerinin, düşürttüğün çocukların cezasını görmek istemiyorsan söylediğimi yaz. İmzayı bas," dedi. Hacı Niyazi Efendi mekanik bir hareketle kalemi kaptı. Sermet Bey'in söylediklerini kararsızlık göstermeden kelime kelime yazdı. Kiracım Sermet Bey'den köşkün 6 senelik kirası olan 1080 lirayı peşinen aldım. Ha şöyle. İmzasını attı. Beyaz örtüsüne bu sefer yarım bürünmüş halde her gece sır olduğu tarafa gitti.
Sermet Bey'in 2 senedir köşkte oturabildiğine herkes hayrette kaldı. Komşuları Hacı Niyazi Efendi'ye, "Galiba senin evin perileri başka eve göç ettiler. Yeni kiracın hiç çıkacağı benzemiyor," dedikçe önce sararıyor, sonra kızarıyor. Şu cevabı homurdanıyordu.
Ne abdest ne oruç, ne namaz ne niyaz, kadınlı erkekli, çoluklu çocuklu hepsi akşamdan sabaha kadar sarhoş. Ayol onlara değil peri, şeytan bile görünmez.